Bu arkamda görmüş olduğunuz yer Gemlik Körfezi. Denizin yüzeyinde de beyaz, sarımtırak, kötü kokan ve yapışkan bir oluşum var. Fosfor azot yoğunluğundan kaynaklandığı söyleniyor. Aynı zamanda denizin sıcaklığının yüksek olması, mevsim normallerinin 2-3 derece üstünde seyretmesi ve iklim değişikliğine bağlı olarak da söylenen denizde yaşanan durgunluktan olduğu söyleniyor. Daha önceki yıllarda da karşılaşılmıştı. Doğal bir olay olduğunu belirtiyor uzmanlar. Ancak bu deniz üzerinde görülen organizmaların ömrü yaklaşık bir ay ve daha önceki olan olaylarda yaklaşık 2 ay sonunda deniz yüzeyi temizlenmiş. Yani dibe çökmüş bu deniz yüzeyinde biriken organizmalar. Ancak bu sene hem Marmara hem Ege, Trakya kıyılarında ve göğe arkamda görmüş olduğunuz üzere Gemlik Körfezi'nde 5 aydır devam ediyor. Ve uzmanlar azalarak bunun biteceğini söylüyorlar. Ancak biz halk olarak açıkçası biraz endişe etmeye başladık. Çünkü 5 aydır devam ediyor ve son 2 haftadır da azalmasını beklerken gitgide de arttığını görüyoruz. Umarız bundan sonraki süreçte azalır ve yok olur. Yine uzmanların söylemesine göre tabii bu bitmeyecek. Normalde müsilaj sürekli denizde oluyor. Fakat deniz yüzeyinden dibe doğru çökecek. Bunun uzaması demek bir nevi deniz canlılarını da açıkçası tehdit ediyor. Çünkü yapışkan olduğu için özellikle balıkların solungaçlarına yapışıyorlar ve ölmelerine neden oluyorlar. Tabii bu özellikle sahil kasabalarında deniz turizmini de etkileyecektir eğer bitmezse. Bitmesini ümit ediyoruz açıkçası. Yani denizleri bizler kirlettik. Gelecek nesiller ve bundan etkilenecek olan deniz canlılarının maalesef müsebbibi bizleriz. Umarım en kısa zamanda sona erer bu kirlilik.
Ben de muhatap olma.